Mutluluk aslında bir göreceli kavram diyeyim ben size. Buradaki mutluluk kavramı bazen emin olun tek başınıza da mutlu olabilirsiniz. Bazen kalabalıklar içerisinde, toplum içerisinde çevrenizde yüzlerce insan olur, binlerce insan olur. Bütün yakınınız, aileniz olur. Mutlu olamazsınız. Aslında benim mutluluk kavramım kişinin kendi kendisine yetebilmesidir yani işin açıkçası. Bir insan yalnız kaldığında nasıl diyeyim başka çok bir şeye ihtiyaç hissetmiyorsa ve gerçekten de kendi kendine mutlu olabilmeyle alakalı bir çevre, ortam oluşturmuş ve kendini yetiştirmişse bana göre o insan mutlu bir insandır. Yani benim mutluluk kavramım ise bu dönemde mesela artık belli bir yaşa gelmişsiniz. Kulakları çınlasın, çok değerli bir büyüğümüz bana demişti. Oğlum dedi, ben dedi mutluluğu ailemden başka bir yerde aramıyorum demişti. Ben dedi akşam olduğunda şu daire kapısını kapattığımızda eşim, çocuklarım yanımdaysa mutluluk benim için odur. Cennetim odur demişti. Ve gerçekten de öyle. Yani şu anda bakıyorsunuz benim için mutluluk yani eşim yanımdaysa, çocuklarım yanımdaysa, aile düzenim, gerçekten aile düzenim varsa, akşam evime gittiğim zaman ailemle beraber aynı ortamda masaya oturup yemeğimizi yiyebiliyorsak, bir şeyleri paylaşabiliyorsak, çocuğum beni anlayabiliyorsa, işte ailem beni anlayabiliyorsa benim için şu anda mutluluk bu. Benim için artı iş hayatımda gerçekten yeni bir alanla alakalı, terapiyle alakalı çalışmalarımızı yaptığımızda bir insanın gerçekten de uyumsuzluğuyla alakalı olayları tamir edip o insanlara yardımcı olabiliyorsunuz. Benim için mutluluk bu. Yani hayattan zaten şöyle diyeyim, yani geçmişe çok takılıp kalan bir insan değilim. Geçmiş zaten geçmiş. Gelecekle de alakalı zaten çok uzun yıllar ne olacağını bilmiyoruz. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla da mutluluk kavramı yaşadığınız zaman içerisinde o zaman dilimini gerçekten nasıl güzel değerlendirip faydalı olabileceğinizle alakalı bir çalışmanız varsa mutluluk bence yaşadığınız zamanla alakalı. Yaşadığınız zaman ne kadar kaliteli yaşıyorsanız, ne kadar verimli çalışıyorsanız zaten boş geçirmiyorsanız mutlu oluyorsunuz. Siz uğraştığınız şeyler gerçekten değerli, katma değeri size olan, çevrenize olan, insanlara olan bir şeylerle meşgulseniz zaten yaşadığınız zaman içerisinde zaten mutlu oluyorsunuz. Öyle diyeyim ben size.